Hel yanzuruna illa ta'wilehu. Onlar tevilinden gayrı bir şey beklemiyorlar. Yani Cenab-ı Hakk'ın kitap ile vaat ettiği sonucun ortaya çıkmasından gayrı bir şey beklemiyorlar. Bu Cenab-ı Hakk'ın ifadesi, önceki derste de konuştuk. Müşrikler tarafının artık tepkileri itibariyle sabitlendiğini, onlar sonuç neyse bu sonuç yaşansın, bütün fecaatiyle, kötülüğüyle her neyse görelim biz, başka türlü bir tavır içerisine girmeyeceğiz. Bir saygı veya aklederek bir derlenme, toparlanma içerisine asla girmeyeceğiz diye bir tavır sergilemeye başlamışlar ki Allah Azze ve Celle ki gaybı bilen Cenab-ı Hak, onların netice itibariyle ortaya koydukları e, tepkinin artık sabit bir hal aldığını, kararlı bir hal aldığını ve kesinlikle artık sonucu beklediklerini, e, öğüt almak hususunda herhangi bir fırsat, herhangi bir imkan, herhangi bir aralık, seçenek, ihtimal bırakmadıklarını anlaşılıyor. Hel yanzuruna illa ta'wilehu. Bu ayetten de anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle'nin tevilini yaşattıkları, yani sonucunu yaşattıkları kimseler bu olgunluk düzeyine gelmiş olan kimseler. Yani artık bunlar e, herhangi bir koşulun değişmesiyle, herhangi bir yeni şeyler öğrenmekle yahut herhangi bir farklı durum ile herhangi bir e, biçimde sonucu değiştirmeyecek, tepkilerini, tavırlarını, yaklaşımlarını değiştirmeyeceği artık kesinleşmiş. Cenab-ı Hakk'ın bunları her bakımdan yokladığı halde kesinlikle Allah Azze ve Celle'ye saygı duymamaya azmetmiş tipler. Cenab-ı Hak da dedi ki tevili gelir. يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ. Tevili geldiği zaman dün hiçbir şekilde dilleriyle hakikati ikrar etmeye yanaşmayıp bunu içlerinde fark etmişken öylece baskılayan tipler bu kez şöyle demeye başlarlar. يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ. Önceden onu unutanlar derler ki قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Rabbimizin Rasulleri hak ile gelmişlerdi. Fakat biz iman etmedik, biz ikrar etmedik. Dolayısıyla şu anda bu kötü duruma kaldık. Şimdi önümüze bakmak istiyoruz. فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ.
Bizim için bir şefaatçi var mı? فَيَشْفَعُوا لَنَا, onlar bize şefaat etsinler. Ev yahut nuraddu فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Yahut gerisin geri döndürülelim, dünyaya döndürülelim, amel ettiğimizden farklı ameller ortaya koyalım. <clears throat> قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ. Cenab-ı Hak dedi ki bunlar kendi kendilerini ziyan ettiler. وَمَا ظَلَمَهُمُ اللّٰهُ. Allah onlara zulmetmedi. وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Ancak onlar kendilerine zulmediyorlardı. Dolayısıyla bunlar kendilerine zulmettiler, kendilerine ziyan verdiler. Böylece Allah Azze ve Celle'nin verdiği bu olağanüstü sermayeyi değerlendirip olağanüstü bir sonuca, sonsuz bir saadete dönüştürme imkanı varken hem dünyalarını hem ahiretlerini ziyan etti, hem kendilerini hem ailelerini kaybettiler. قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ, kendilerini ziyan ettiler, yazık ettiler. قَدْ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ dedi Cenab-ı Hak. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Vaktiyle iftira edip durdukları da ortadan kayboldu gitti. Ayetin sonundaki bu dört kelimelik harf ile, cümle ile, kelime ile Cenab-ı Hak bu kimselerin dünyada hakkı ikrar etmek yerine ne yapıp durduklarını, onun yerine neyi ikame ettiklerini, onun yerine neyi koyduklarını da e, ifşa etti Cenab-ı Hak. İftira edip duruyorlarmış. İftira edip durdukları bazı şeylerle oyalanıyorlarmış. Dolayısıyla kuruntular edinmişler, hurafeler edinmişler, hak temeli olmayan bazı şeyler ile dünyalarını geçirmişler. Cenab-ı Hakk'ın kendilerini bağışlayacağını, Allah'ın yanına dönecek olurlarsa şayet daha iyi karşılıklar göreceklerini, dünyada Cenab-ı Hakk'ın verdiğinden daha fazlasıyla ahirette onları karşılayacağını vesaire vesaire pek çok iftira ile kendilerine bir kuruntu edinmişler. Yahut şirk koştukları bazı şeyleri Cenab-ı Hakk'a iftira ettiler. Onların kendilerini koruyacağını, kollayacağını, kurtaracağını Kureyş müşriklerinin iddia ettikleri üzere nice putlar ile bazı inanç biçimleri ahiret temelli olmasa da eğer illa ahiret olacaksa وَلَاِنْ رُدِدْتُ اِلَى رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Eğer Rabbimizin katına döndürülecek olursak ki Rabbimiz diyorlar kendi ifadeleriyle, o zaman Allah bize hayran minha munqalaba, bundan daha iyisini verir. Ve benzeri iftiraları olmuş. Buradan anlıyoruz ki hakkı Göz ardı edenlerin hakkın yerini dolduracakları bazı şeyleri hayatlarında oluşturmaları bir zaruret gibi adeta. Hani diyorlar ya, hayat boşluk kabul etmiyor. Eğer ki hakkı ikrar etmiyorsanız Allah'ın sizde var ettiği kalbi bir şekilde oyalayacak bazı batıl şeyler ile kendinizi meşgul etmeniz lazım. Bunlara belki ikna olmayabilirsiniz, belki bunlara kanaat getirmeyebilirsiniz ama hiç yoktan iyidir bir şekilde gönüllü olarak kendinizi onlara inandırmaya çalışırsanız Allah'tan ümit kesilmez. Cenab-ı Hak bir süre sonra batılı kastetmiş, batılı e, amaç edinmiş, batıla kendisini rağm etmiş, adamış kimseleri bir zaman sonra batıla da inandırır. Yani onların kalplerinin ayarını bozarak. Doğru bir kalbin batılı kabul etmesi, onunla huzur bulması, onunla tatmin olması söz konusu değil. Allah Azze ve Celle bu fabrika ayarlarıyla, yani yaratılış ayarlarıyla kalbin ve kalplerin hak ile ancak mutmain olacağını söyledi. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak Allah'ın zikriyle kalpler tatmin olur. Ama ayarı bozulursa kalbin, o zaman yani mühür yerse, ayarı bozulursa, ki bunlar ayarının bozulması kulların e, demin söylediğimiz hakkı reddederek, hakkı kabul etmeyerek girecekleri bir mecrada başlarına gelir. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Onlar eğriltince, onlar yanlışa yönelip hakkı kabul etmeyerek batıla kendilerini verince Allah Azze ve Celle de buna mukabil onların zaman içerisinde kalplerini eğriltti. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Bu eğrilmiş kalpler ile onlar artık batılı beğenmeye, hoş görmeye, batıl ile ikna olmaya, batıl ile mutmain olmaya başladılar ki bu artık geri dönüşü olmayan mühürlenme süreci. Yani Cenab-ı Hak kişi an itibariyle fabrika yaratılış ayarlarını bozmaz. Eline bulaşan amelin kirini birdenbire kalbinin tamamen kaplanıp kararmasına yol açmaz. Kırın kırın, perdey pe, peyderpey. O yüzden buyurdu ki Cenab-ı Hak, "Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn." Kazandıkları kalplerini lekeleyip duruyordu. Her yanlış kazanım kalbe bir yüktür. Kalbe bir sıkıntıdır, kalbe bir lekedir, kalbe bir bulaşıktır. Meğer ki kul çabuk toparlanıp bunu temizleyerek kalbini yine orijinal haline kavuştursun. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı fıtratına kavuştursun. Ama üstüne daha fazlasını korsa, üstüne her defasında daha fazla leke, daha fazla kir, daha fazla bulaşık bindirirse o zaman bir zaman sonra hatamallahu ala kulubihim. Allah kalplerini mühürledi ayeti tecelli eder. Bel taba'allahu aleyha bikufrihim. İşte küfürlerinden ötürü Allah onların kalplerini mühürlemiştir ayeti tecelli eder ve ondan sonra kalp ayarları artık değişince bu kez yanlış değerlendirmeye, doğru ölçmemeye, doğru biçmemeye, batılı hak gibi göstermeye başlar ki bu kimselerin bundan sonraki yaşam hayatları bir körlükten ibarettir. Artık hakkın kendilerine çağrısı ulaşmadığı için batılın içerisinde kendilerini mutlu ve bahtiyar ve mutmain hissedebilirler. Çünkü artık çağrı kesilmiş, e, batılda, yanlışta ilerleyip duruyorlar. Bu geçmiş günlerde kendilerini ziyan etmelerinin dünya hayatında kalan günlerdeki Cenab-ı Hakk'ın onlara yaşattığı bir sonuçtur. Buradan bir adım sonra ölüme geçilir.